Evet, herkes hoş geldi. <clears throat> Bugün cümlenin ögeleri konusunu işleyecektik. Bir öğrencimizin isteği üzerine zaten işleyecektik ama biraz daha öne almış olduk konuyu. Adım adım göreceğim, göstereceğim. Önce temel ögeleri görelim bu ders. Bundan sonraki dersimizde de yardımcı ögelerle cümlenin ögelerini bitireceğiz. Çünkü uzun bir konu. Önce temel ögelerden başlamak her zaman önemli. Öncelikle cümlenin ögeleri büyük yazalım. Bildiğiniz üzere çocuklar, cümlenin ögelerini ben temel... Bir dakika. Düzgün yapalım. Cümlenin ögelerini temel ögeler ve yardımcı ögeler olmak üzere ikiye ayırıyorum. Temel ögeler olmazsa olmaz ögeler. O yüzden de bugün öncelikle temel ögelerle başlayacağız. Evet, temel ögeler, buraya da yardımcı ögeler yazalım. Onlar bir sonraki dersimizin konusu olacak. Şimdi cümlenin ögeleri çocuklar öncelikle bir cümleyi parçalara ayırmak demek aslında. Yani bir cümleyi cümle yapan unsurlar nelerdir? Bu unsurların asıl olmazsa olmazları, temel taşları nelerdir? Yani bir cümleyi oluşturmamız için önce nelere ihtiyacımız var? Temel ögelerde bu kısmı göreceğiz. Hani olursa da olur, olmazsa da olur ama olursa iletişimimiz daha güçlü olur dediğimiz parçalar neler? Bunlar da yardımcı ögeler başlığı altında inceleniyor. Yani biz bu konuyu niye görüyoruz? Bu konu ne işimize yarar? Bu konu aslında bizim düzgün cümle kurmamızı, bir cümlede nelerin olması gerektiğini, neler olmadan cümle kurulamayacağını anlamamız gerekiyor. Ve LGS'de de aynı şekilde üniversiteye giriş sınavında da bu konudan biz sorumlu tutuluyoruz. O yüzden önemli ve çok eğlenceli bir konudur benim için. Anlatması da eğlencelidir, aslında çözmesi de eğlencelidir, anlaması da eğlencelidir diye düşünüyorum. Şimdi temel ögelerde öncelikle benim iki tane temel ögem var. Yani temel ögeden kastım şu. Bir cümleyi cümle yapan unsurlar demiştik. İşte bunlar ne? Yüklem, diğeri de özne. Çocuklar yüklem ve özne dedik. Yüklem öncelikle bir cümlede yargı bildirir. Zaten cümledir yüklem. Yani bir yüklem tek başına zaten bir cümle görevi üstlenir. Doğal olarak yüklemin olduğu yerde de özne vardır. Biz bu bilgiyi nereden biliyoruz aslında? Geçen yıl, yani atıyorum şu an 8'leri anlattığımı varsayalım. 7. sınıfta görmüş olduğumuz Çekimli fiil, yani fiiller konusunda çekimli fiiller biliyorsunuz yargı bildirirlerdi. Kip ve kişi eki alırlardı. Aynı şekilde isimler de ek fiil alarak yargı bildirirdi. Bakın her şeyin mantığını bilmemiz çok çok önemli. Şimdi burada öncelikle hocam yüklem, biz diyoruz yüklem bir yargı bildirir de ben bulamıyorum cümle içerisinde yüklemi. Çocuklar yüklem iki şekilde olabilir. Şimdi bugün artık öğreniyorsunuz. Yüklem nedir? Bir cümle elimize geldi. Bir tabii cümle ise biliyorsunuz bazen cümle olmayan şeyler de var. Yani 3 noktayla biten eksiltili cümle dediğimiz var. Onları daha sonra göreceğiz. Bir şeyin cümle olabilmesi için öncelikle yükleme ihtiyacı vardır. Şimdi yüklem iki şeyden oluşabilir. Bunlardan birincisi, bakın açık açık yazıyorum size. Ek fiil almış bir isim olabilir ya da çekimli fiil olabilir. Çocuklar yüklem iki tane şeydir. Yani iki şeyden birisidir. Ya ek fiil almış bir isimdir ya da bir çekimli fiildir. Hocam ek fiili unuttum. Hocam ben çekimli fiili unuttum diyenler. Kısaca isim soylu sözcüklerden oluşabilir. Bunun içerisine sıfat da girer, zamir de girer, edat da girer, hepsi girer. Çekimli fiilden oluşur derken de fiil olarak karşımıza çıkar. Peki hocam ek fiil almış ne demek, çekimli ne demek? Çocuklar kip eki alması lazım. Bir şeyin yüklem olması için zaman veya artık gereklilik kiplerin, dilek kiplerinden birisini alması gerekiyor. Ve bununla beraber de bir şahıs eki alması gerekiyor. Şahıs eki almazsa çünkü ben özneyi bu sefer bulamıyorum. O zaman kısaca yüklem ya isim soylu bir sözcük ya da fiil soylu bir sözcük. Ne olursa olsun isim de olsa fiil de olsa yüklemin ne alması gerekiyormuş? Kip ve kişi eki alması gerekiyormuş. Burada ek fiilden kastımız şu. Hatırlayın bakalım. İsimler kip ekini ne zaman alabiliyorlardı? Ek fiil sayesinde alabiliyorlardı. Ek fiil kalp. Neden? Ek fiil yardımseverdi. İsimlere kip ekinin gelmesini sağlıyordu. Hemen bir önceki videomuzda ek fiilleri anlattık. Hatırlamak isteyenler hemen ek fiil videosunda izleyebilir. Şimdi geldim çekimli fiile. Çekimli fiili de zaten fiiller kip ve kişi eklerini alabiliyorlardı doğası gereği. O yüzden de direkt fiile kip ve kişi eki geldiğinde biz buna yüklem diyebiliriz. Tabii ki de şöyle bir gerçek de var. Ögelerin hepsini kastediyorum. Yani yüklem, özne, diğer göreceğimiz yardımcı ögelerin hepsi illa tek bir sözcükten oluşacak diye bir kural yok. Bir sözcük grubundan da oluşabilir. Ama ne olursa olsun mutlaka yüklemin içerisinde çekimli fiil olmak veya ek fiil almış isim olmak zorunda. Şimdi örnek üzerinden gidelim. Peki hocam ek fiil almış bir isim. Verelim bakalım örneği.
Yeni aldığım kitap güzeldi. Bize böyle bir cümle verildi çocuklar. Yüklemini bulmamızı istiyor. Şimdi biz neyi biliyoruz? İki tane bilgi var elimizde. Ya isim soylu bir sözcük olacak ya da fiil soylu bir sözcük olacak. Ama ne olursa olsun ortak bir paydası var. Kip eki almış olacak. Hemen bakıyorum. Aa, burada dili geçmiş zaman eki var. Tabii her gördüğüm diye de atlamıyorum. Önce cümleyi bir okuyorum, anlamlandırıyorum. O zaman buradaki güzeldi kelimesi benim yüklemim. Çünkü gördüğünüz gibi dili geçmiş zaman ekini almış. Peki hocam çekimli fiil mi ek fiil almış isim mi? Zaten ek fiil almış ismin altına yazdım ama isim çocuklar güzelmek diye bir şey olmadığı için burada gördüğünüz gibi isim soylu bir sözcük ek fiil alarak yüklem olmuş. Zaten ek fiilin birinci görevi neydi? İsimlere gelerek onları yüklem yapar. Bakın 7. sınıf ne kadar önemli. 7. sınıfta bu konuları iyi öğrenmezseniz 8. sınıfta maalesef fiilimsi gibi, cümlenin ögeleri gibi konuları anlamakta sıkıntı yaşıyorsunuz. O yüzden çok çok önemli bir sınıftır 7. sınıf. Çekimli bir fiil olarak bakalım şimdi nasıl olur? Cümlelerimiz büyük harfle başlar. Unutmayalım. Benim gibi yapmayın. Evet, yeni aldığım kitabı okuyorum. Bakıyorum şimdi yeni aldığım kitabı okuyorum derken çocuklar. Bakın şimdi neyi biliyoruz? Az önce isimdi yüklem. Şimdi okuyorum. Hocam yine kip eki var. Şimdiki zaman kip eki var. Birinci şahıs eki var. Bu fiil soylu bir sözcük ama okumak fiil çünkü. Yani bu da bir çekimli fiil. Yani burada yüklemim çekimli bir fiilden oluşmuş. Yani yüklem ararken bu kurala bakacaksınız. Ve her zaman bir cümlede öge bulurken ilk bulacağınız öge yüklem olmalı. Yüklemi bulamazsanız hiçbir ögeyi bulamazsınız. Neden yüklem bizim için bu kadar önemli çocuklar? Çünkü yüklem ögelerin temelidir. Biz bütün soruları yükleme sorarız. Özneyi bulmak için, dolaylı tümleci bulmak için, zarf tamlayıcısını bulmak için, nesneleri bulmak için, hepsini bulmak için biz yükleme soru soruyoruz. O yüzden de yüklem bizim için çok önemli. Yüklemi bulan bir öğrenci zaten %50'sini halletmiş demektir. Yani kısaca yüklem budur. Yüklem ararken bakış açınız bu olacak. İki tane önemli şey söyledim burada size. Şimdi burada Özneye geçiyorum şimdi. Çocuklar özne de, tabii önce şuraya bir bakalım. Çok özür dilerim. Yeni aldığım kitap güzeldi. Şimdi burada hocam şahıs eki var, burada yok. Burada var aslında. O güzeldi. Biliyorsunuz üçüncü tekil şahıs eki boş kümedir. Yani şahıs eki yoktur. Nereden çıkartıyorum? Yeni aldığım kitap güzeldi. O güzeldi. Yani yeni aldığım kitap, burada şahıs eki var aslında. Sadece gözükmüyor. Peki. Bunu söylemek istedim. Önemli. Özneye geliyorum şimdi. Özne nedir özne? Yüklemde söylenilen işin, eylemin, durumun kim tarafından veya ne tarafından gerçekleştirildiğini bana söyleyen kelime veya kelime gruplarına da özne diyorum. Adı üzerinde özne. Yani kim güzeldi? Güzel olan kim? Okuyan, bu eylemi yapan kim? Her sabah süt içerim. Bu içme eylemini gerçekleştiren kişi kim? İşte bana bunların cevabını veren ögeye ben özne diyorum. Özneyi hangi sorularla buluyoruz? Ah, işaretini bulamadım. Ne ve kim sorularıyla soruyoruz. Bu soruları kime soruyoruz diye sormuyorum. Tabii ki de yükleme soruyoruz. Yüklem bizim için hangi görevde çocuklar? Bu soruları cevaplayan kişi görevinde. Özneyi bulmak için de diğer bütün ögelerimizi bulmak için de biz yükleme soru soracağız. Yüklemi bulduk, yüklem cepte. İkinci bulmamız gereken öge de öznedir. Sakın ha başka bir öge bulmaya çalışmayın. Ha hocam ben artık bu işin uzmanı oldum. Farklı ögede buluyorum. Sıkıntı yok. Tabii ki de bulabilirsiniz. Neden böyle bir şey söylediğimi yardımcı ögelere geçince anlatacağım. Çünkü bazı ögelerin soruları birbirleriyle karışabiliyor. Yani özneye nesne diyebiliyorsunuz veya nesneye özne diyebiliyorsunuz. Bu yüzden lütfen sizden ricam her zaman yüklemi, yüklemden sonra da özneyi bulun. Gerisi zaten çorap söküğü gibi gelecektir. Şimdi sorularımız neymiş? Bunları bilmemiz çok önemli. Hala özneyi bulurken kimi diye, neyi diye soranlar. Çocuklar çok basit. Kim, ne? Genellikle cansız varlıklara ne diye soruyoruz? İnsan olduğunda kim diye soruyoruz veya canlı bir varlık olduğunda. Canlı varlıktan kastımız sadece insan burada. Diğer bir varlık özne olduğunda onlara da ne diyoruz? Ne diye soruyoruz daha doğrusu. Şimdi peki özne de kendi içerisinde ayrılıyor. Onları birazcık şu taraftan anlatacağım. Bir, gerçek özne. Gerçek özne nedir? Gerçek özne nedir biliyor musunuz? Gerçek özne cümlede direkt bulunan, direkt altını çizebildiğimiz ve eylemi gerçekten yapan. Yani atıyorum biraz sonra sözlü özneyi göreceğiz mesela. Özne var, altını çiziyoruz ama eylemi aslında o kişi gerçekleştirmiyor. İşte burada gerçek özneden kastım hem altını çizebildiğim somut bir öznenin olması hem de gerçekten o özne oradaki eylemi gerçekleştiriyor. Çok basit örneklerle gideceğim. Ali geldi. Hemen beraber bakalım.
Geldi, yüklem. Artık yüklemi bulabiliyoruz çünkü bakın hep de dili geçmiş zaman. Dili geçmiş zamana karşı bir hissiyatım yok çocuklar. <laughs> Öyle denk geliyor. Ali geldi. Hocam burada çekimli bir fiil var ve buna yüklem dedik. Güzel. Gelen kim diye sorun. Bakın bu soruyu nasıl sorduğumuz da çok önemli çocuklar. Hep bunu anlatıyorum. Dil döküyorum. Böyle sorun. Neden böyle sorun biliyor musunuz? Kim geldi veya pardon kim geldi diyorum. Ne geldi diye sorulduğunda veya ne yaptı diye sorulduğunda bazen nesne ile karıştırabiliyoruz çünkü. O yüzden sizden ricam öğrettiğim gibi sorun şu soruyu. Gelen kim? Gelen kimmiş? Ali'ymiş. O zaman Ali'yi altını çizebiliyor muyum Ali'nin? Çizebiliyorum. 1. 2. Ali gerçekten gelme eylemini yapan kişi mi? Evet, Ali gelmiş zaten. O zaman bu gerçek özne. Tabii ki de size sorularda zırt pırt bu gerçek özne mi, bu gizli özne mi diye sormayacak. Merak etmeyin, rahat olun. Şu an detay bunlar. Zaten bununla ilgili soru gelirse şöyle gelir. Aşağıdaki öznelerden hangisinin çeşidi farklıdır diye özel bir soru gelir. Yoksa normalde öge bulurken sakın ama sakın öznesinin çeşidini bulmakla uğraşmayın. Özne deyip geçiyoruz çocuklar. Bu kadar basit. Hani şu an anlattığımız şey detaylar. Bilmemiz gerekiyor. Ama normalde bir öge sorusunda bu gerçek özne midir, gizli özne midir, sözlü özne midir? Kimse size sormayacak, merak etmeyin. Sorarlarsa özel bir soru olarak gelir zaten. Geliyorum. 2. Gizliden devam edelim. Gizli özne. Yukarıdaki özneyi hadi gizli yapalım beraber. Geldi. Bakın bu kadar çocuklar. Geldi. Şunu biraz aşağı alayım. Karışmasın. Sadece geldi. Ali ne oldu çocuklar? Ali nereye gitti? Ali aslında bir yere gitmedi. Sadece Ali'nin ismini bilmiyoruz şu anda. Yüklem geldi. Gelen kim? O geldi. O. Bakın artık gizlendi özne. Nereden buluyorum özneyi artık? Şurada gizlenmiş kişi ekinden. Fiil, kip, kişi diyorduk ya veya şurada bakın gördüğünüz güzeldi. Kim? O güzeldi. Gizli özne demek çocuklar. Gerçek, aslında gizli özne gerçek bir öznedir yine. Tek farkı ismen bilmeyiz. Ben, sen, o, biz, siz, onlar kişi zamirleri olarak bilebiliriz sadece. Mesela geldim deseydi burada özne ne olacaktı? Ben geldim. Geldik deseydi biz geldik olacaktı. Yani buradaki tek fark özne cümle içerisinde yok. Biz onu gizlendiği yerden çıkartıyoruz. Ve nereye gizlenir her zaman? Yükleme gizlidir. Yüklemde arayacağız. Peki hocam, diyelim ki bize sordular bu cümle kaç ögelidir? Gizli özneyi adamdan saymayacağız. Yani bu normalde iki ögeli bir cümledir. Fakat siz bir ögeli diyeceksiniz. Çünkü gizli öznenin altını çizemiyoruz. Gizli özne yok.
O yüzden de gizli öznenin olduğu cümlelerde özneyi ögeden saymayacaksınız. Yani şu an geldi tek ögeli bir cümle olarak bakacak. Bu da önemli, sorularda çıkıyor. Geldim. Sözde özne. Çocuklar şimdi sözde özne ise benim cümle içerisinde yine altına çizdiğim fakat eylemi gerçekleştiren asıl öznenin olmadığı. Yani ben bunu yalancı özne diyorum. Mesela hep diyorum ki ya sözde çalışıyorsun, bir şey yaptın yok. Veya sözde 200 tane soru çözecektin, çözmemişsin. Yani ne demek istiyorum burada sözde kelimesi? Yani sanki yapmış ama yapmamış. İşte sözde özne de sanki özne ama değil çocuklar. Bizi kandırıyor. Sahte özne, yalancı özne. Nasıl oluyor bunlar? Hemen bakalım. Okul süslendi. Şimdi bakın bu arada ögelerini bulurken tabii ki de yine bunlara özne diyeceğiz. Az önce söylediğim gibi. Sakın şöyle düşünmeyin hiçbir zaman. Ya hocam bu özne mi? Tabii ki de özne. Süslendi. Yüklem. Bulduk. Süslenen ne? Bakın nasıl soruyorduk soruyu? Gelen kim? Burada süslenen ne? Okul. Şimdi bir sorum var. Tabii ki de bu özne. Sıkıntı yok. Özne deyip geçeceğiz. Fakat şimdi türleri işlediğimiz için. Diyelim ki bize sordu. Bu öznenin türü nedir? İşte gerçek özne mi, gizli özne mi, sözde özne mi? Çocuklar, okul kendi kendine süslenebilir mi? Süslenemez değil mi? Okul birileri tarafından, öğretmenler tarafından ya da işte okul çalışanları tarafından süslenir. İşte bana gerçek özneyi aslında söylememiş burada. Okul kendi kendine süslenemez. O zaman benim burada okul sözde özne olarak hayatıma giriyor. Bu konu aynı zamanda fiilde çatı konusunda da işimize yarayacak bir konu. Bakın bütün konular birbiriyle iç içe geçmiş durumda. Sözde özneyi orada daha sık kullanacağız. Burada sadece bu kadar bilsek bizim için yeterli. Son bir öznem daha var. Aslında biz bunu özne demeyeceğiz. Fakat ben burada bunu bir görmenizi istiyorum. Örtülü özne. Çocuklar, örtülü özne de normalde zarf tamlayıcısı göreviyle kullanılıyor. O yüzden aslında bunu zarf tamlayıcısıyla birlikte anlatmam daha doğru olur ama ben burada hazır özneleri anlatırken, yüklemleri anlatırken hepsi bir bütün olsun istedim. Örtülü özne nedir? Hemen yazıyorum.
Şimdi tahta sınıfça temizlendi. Böyle bir şey geldi karşınıza. Şunu yine biraz daha şöyle alalım. Baktım. Temizlendi. Yüklem. Temizlenen ne? Hop, tahta. Tahtada özne. Nasıl özne? Sözde özne. Çünkü tahta kendi kendine temizlenemez. Hocam ama kim tarafından temizlendiğini bize söylemiş burada. Burada ne yapacağız? O zaman sınıfça kelimesine de mi özne diyeceğiz? Hayır çocuklar. Burada örtülü özne dediğimiz şey, evet adı örtülü özne, fakat öge olarak adına zarf tamlayıcısı diyeceğiz. Yani şu benim örtülü öznem. Çünkü aslında tahtayı kimin temizlediğini bana söylüyor gizliden. Ama burada öge olarak ben buna ne diyeceğim biliyor musunuz? Zarf tamlayıcısı diyeceğim. Yani öge olarak zarf tamlayıcısı ama size tut ki sordu. Dedi ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde örtülü özne vardır? Böyle bir konu bakacaksınız. Sınıfça dışında şunu da çok kullanırlar. İşte öğretmenler MEB tarafından atandı. Atandı yüklem, atanan kim? Öğretmenler. Öğretmenler kendi kendine atanamaz. Sözde özne. Ama MEB tarafından demiş. İşte buna da zarf tamlayıcısı diyeceğiz. Fakat bunun örtülü özne olduğunu da bilmemiz gerekiyor. Yani örtülü özne şu aslında. Sözde öznenin yanında diyor ki ben seni ele vereceğim. Gerçek özneyi ifşa diyorsunuz ya siz. Gerçek öznenin kim olduğunu söyleyeceğim, ifşa edeceğim. Ama özne olmayacağım. Zarf tamlayıcısı olacağım. Şu an karışık geliyor olabilir. Hiç karışık değil. Kafanız korkmasın. Zaten örtülü özne ile ilgili aman aman sorular çıkmadı ve gelmedi. Ama bazı test kitaplarında karşımıza çıkabilir. Bilelim. Yani bunun zarf tamlayıcısı olduğunu bilelim ve böyle bir cümle gördüğünüzde kafanız karışmasın. Ya burada iki tane mi özne var o zaman demeyin. Dediğim gibi sözde özne sözde öznedir. Onun yanında sınıfça, şu tarafından, Hanife Hoca tarafından, işte Ayşe tarafından gibi bir ibare görüyorsanız bunlara da zarf tamlayıcısı deseniz benim için yeterli. Ama örtülü özne olduklarını bilelim. Yani genel olarak çocuklar gördüğünüz gibi temel ögelerimi yüklem ve özne olarak ikiye ayırdım. Yüklem deyince neyi bulacağız? Özne kaç çeşittir? Bunları gördük bu ders. Dediğim gibi geniş bir konu. Bundan sonraki diğer dersimde de yardımcı ögeleri anlatacağım size. Yardımcı ögelerden sonra da artık pratik yapıp yüklem bulma, özne bulma, cümlenin ögeleri nasıl bulunur genel olarak cümle üzerinde pratik yapacağız. İyi akşamlar diliyorum hepinize. Görüşmek üzere.